Abartmayın. Lan düştüm oğlum. Bak ayağım kayıyor, görüyor musun? Düşündüm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yapmam gereken ne biliyor musunuz? Instagram'da story atacağım. Diyeceğim ki bir günümü takipçilerim yönetecek. Yani bugünkü Instagram'ı, bugünkü hayatımı tamamen Instagram takipçilerim yönetecek. Hikaye atacağım. Diyeceğim ki ne yapmamı isterseniz onu yapacağım diyeceğim. Onlar da benden ne isterse ben de onu yapacağım. Umarım saçma sapan şeyler istemezler. Çok abartılı şeyler istemezlerse yaparım tabii. Niye yapmayayım? Ama tutup da bana top sesi çıkar, nono sesi çıkar derlerse yanlış anlamayın da yapmam yani. Ama geri kalan her şeyi yapacağım. Bundan eminim. Ha, bu arada şapkam nasıl? Çok tatlı değil mi? Bu şapkayı kaç sene önce aldım. Hala takıyorum, çok güzel. Bunun bende ayıcığı da vardı bu şapkanın. Onu da özel olarak aldım. Malum sevgilimiz oldu zamanında. Eski yengeniz aldı ayıcığımı. Çok severdim ayıcığımı. Buradan o ayıcığımı <laughs> sevdiğimi söylemek isterdim ama şu an ne hallerde, kimlerde bilmiyorum. Çok güzel tatlı ayıcığımdı ya. Bayağı seviyordum, böyle sarılıp yatıyordum ona. Kokusunu içime falan çekiyordum. Çok güzel ayıcığımdı. Neyse, video açılış fazla uzatmayayım. O zaman hemen videoya geçelim.
Alo.
Alo, ne yapıyorsun?
Ne yapayım, iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim, tanıdın değil mi beni?
Evet.
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Dinliyorum.
Seni seviyorum.
Ne?
Seni diyorum, seviyorum.
Anladım.
Tamam, teşekkür ederim.
Önemli değil.
<laughs> Abi ya bu nedir ya? Bari düzgün bir şey sorsaydınız. Eski sevgilinin ara seni seviyorum nedir ya? <laughs> Anladım diyor abi, anladım diyor. <laughs> Neyse, hadi bir sonraki videoya geçelim. Dilini ne kadar çıkarıyorsun demiş, hemen göstereyim.
Daha fazla uzamıyor. Bu kadar. Yani dilim fazla uzamıyor. Bu kadar uzuyor. Yok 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 yani <laughs> uzamıyor. Evet. Kaş... <laughs> Telefon düştü. Pardon arkadaşlar, pardon. Bana demiş ki kaşını kes. Kaşını alıyormuş gibi yap. Şimdi makine çalıştı. Ananı gerçek aldı lan. Harbi gerçek aldı. Bunu diyen kimdi? Sana söveceğim şimdi, dur. Yemek söyle veya yemek al demiş. Allah senden razı olsun. Sonunda biri beni düşündü. Yemek söyleyeyim en iyisi ben ya, aynen. Yemek sepetine girelim. Yemek söyleyeyim. Onu yiyeyim. Gelsin. Acıktım zaten. Çok acım. Tamam diyelim buna. Abi canım çok sıkıldı ya. Şimdi diyeceksiniz evin içinde niye şapka takıyorsun? Saçım kötü ya. Ondan takıyorum. Yoksa takmam ya. Saçımı sevmiyorum. Sevmediğim için takıyorum. İdare edin. Yapacak bir şey yok. Değerlendir. Ha, daha önce de çiğ köfte yemiştim. Değerlendireyim bunu. 10 10 10. Güzeldi. Teşekkür yok, yazamadım lan, dur. Teşekkürler. Sevdim. Çiğ köfte söyleyeceğim kendime. Bayılıyorum tadına. Efsane bir şey. Çok güzel abi ya. Ama açık mı ki lan her bugün? Bugün açık değilse kendim yapacağım. Yapacak bir şey yok. Şimdi şey yapalım. Restoranları listele. Adıyaman çiğ köfteci Ali Baba diyor. Lan oğlum benim adresim yanlış herhalde. Ben nere? Osmanlı Mahallesi değil mi? E tamam. Ahevran değil abi. Osmanlı adresi. Ben Komagene'den istiyorum ama Komagene var mı? Bakayım. Komagene. Tamam, bir tane Esenyurt'tan getirelim ya. Şeyde buradaki kapalıymış. Esenyurt'tan gelsin o zaman, aynen. Şimdi şey istiyorum. Menü istiyorum abi. Menü gelsin. Babaannemle birlikte yiyeceğim. Dur. Ne söyleyeyim? Dur bakayım. Açız menü 1. 400 gram. Şam tatlısı sevmiyorum ya. O kötü abi. Ulan ne kadar pahalı ya. Şu fiyatlara bakar mısın abi? Gereksiz pahalı yemin ediyorum. O zaman ne söyleyek biliyor musun? Çiğ köfte 600 gram söyleyek. Az acılı olsun abi. Seç. Az acılı seçsene lan. Sos da şey olsun. Çiğ köfte sosu olsun. Çiğ köfte sos olsun. Bir tane de çok acı sos olsun. Ekstra malzeme istemiyorum. Ya da istesem mi? Ne istesem? Burger sos olsun. Aynen. Burger sos olsun. Ekstra malzemede başka ne var? Var mı? Gene ekleyebiliyor muyum? Ekleyemiyorum herhalde. Promosyon değil. Ekstra çiğ köfte 3,5 100 gram daha diyor. Ekstra çiğ köfte 100 gram eklesem 39 lira oluyor. O zaman ne yapalım biliyor musun? Bol yek. Burger sosu çıkarak. Nasıl çıkaracağım?
Dur. Burger sosu çıkar. Şunun yerine şimdi 37,5 mu oldu? 37 lira 75 kuruş oldu. Tamam. Böyle güzel. Sepete ekle diyelim abi. Ürün sepetimize eklendi. Şimdi ödemeye geçeceğim. 37 lira 75 kuruş oldu. Aynen. Sepet onayla diyorum. Şimdi bunu online ödeme yapacağım. Online kredi kartı ödemesi yapacağım. Evet. Evet arkadaşlar. Şu anda siparişimizi verdik. Gördüğünüz gibi ödeme siparişiniz başarıyla alınmıştır dedi. Bir tane çiğ köfte aldım 600 gram. Ekstra da 100 gram aldım. Yani toplamda 700 gram arkadaşlar. Online bir şekilde ödedim. Adresime gelecek birazdan. Yemeğe yiyeceğim. Teşekkür ediyorum. Bunu kim söylediyse acıkmıştım zaten. Acım. Yani biri diyor tuvalet yıka, biri diyor şunu yap, biri diyor bunu yap. Yani düzgün bir şeyler söyleyin yapalım abi. Değil mi? Tamam, o zaman yemekten sonra görüşmek üzere. Evet, yemeğimiz geldi arkadaşlar. Şu an yemeği yiyeceğim. Size göstermeyeceğim. Çünkü size göstersem canınız çekebilir. Bakın böyle. O yüzden şimdi yedikten sonra hadi şimdi diğer videoya geçelim. Ondan sonra görüşeceğiz. Benden tuvalet yıka diyen arkadaş. Şimdi ben bu küçücük alanda, tamam mı? Küçücük alanda acaba nasıl yıkayacağım? Bana bunu açıklar mısın? Bak kamerayı buraya koydum, tamam mı? Tripod'da sabitledim. Burayı, yani bu alanı nasıl yıkayacağım? Bana bunu açıklar mısın ya? Başka güzel bir şey söyleyemedin mi? Bana tuvalet yıka dedin. <laughs> Allah'ım yarabbim. Güzel bir şey sorun, mantıklı bir şey sorun. Abartmayın dedik. Abartmayın yapacağım. Abartmayın bak. Tekrar söylüyorum. Abartmayın. Lan düştüm oğlum. Bak ayağım kayıyor, görüyor musun? Dinlen diyen arkadaş, sana buradan teşekkür ediyorum. Eyvallah, sağ ol. Bugün zaten çok yorulmuştum yani, anlatamam. Şu an benim yatmam lazım. Evet, bağırmam istedim. <laughs> Şu an balkona çıktım. Açıkçası biraz utanıyorum bağırmaya ama mecbur yapacak dendiği için yapacağım. <laughs> Oğlum millet ters ters bana bakıyor lan. Bak ters ters bana bakıyorlar. Sıra seni seviyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yani bildirimleri açarsanız videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. O yüzden bildirimleri açmanızı tavsiye ediyorum. Bu aralar çok fazla video çekemiyoruz. Kusura bakmayın. Ekipmanlarımız yetersiz. Dışarı çıkamıyoruz. Biliyorsunuz koronavirüsü var, yasak var. Yani dışarı çıkmakta güçlük çekiyoruz. O yüzden artık evde videolar çekmeye devam edeceğim. Evde elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışacağım. Olmadı dışarı gideceğiz, dışarıda çekeceğiz. Yani sizlere bir içerik sunacağız, yani bir şeyler çekeceğiz. Faydalı bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Yorum atarsanız videomuz öne çıkaranlara çıkar. Yani daha iyi olur bizim için. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın tekrar ediyorum. Kanalıma abone olun. Artık yani bir para kazanmamız açılsın. Yani bir izlenelim artık. Ondan sonra daha faydalı, daha güzel içerikler çekelim. Sizden bunu istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Hadi görüşmek üzere.